Merhaba gördüğünüz gibi e, size e, köye geleceğim demiştim. Geldim. Arkadaşlar daha yeni do- doğanlar var aralarında. Üç tanesi galiba yeni doğmuş arkadaşlar bunların. E, ben ö- öyle diye biliyorum. Arkadaşlar şu ikisi zayıf, bu da zayıf. Hem ikisi. Hani şu ikisi e, şey doğmuş.
Bu çok zayıf. Niye? Bunlar ikiz olduğu için mi?
Herhalde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an Merhaba arkadaşlar.
Ben duruyor mu öyle?
Yakalayayım mı dedi. Bir tane.
Yakala ha.
Yak Bunlar yakaladılar mı değil mi daha kendini?
Hı.
Anlamazlar.
Hı, bak bak.
Anne sen sen tut tamam mı?
Gel yanıma.
Ama sakın buna basma tamam mı? Sakın şu karaya basma.
Bak burada burada.
Meme verecekten ben şey yapıyorsun ha.
Arkadaşlar şimdi ben bir tane alacağım. Daha alamayacağım herhalde.
Bunu ne bıraktın lan?
He? Anasını emecek.
Anasını, anasını.
Olsun.
Arkadaşlar. Süt emiyor a- anasından. Yavrucuk. Tut anne.
Gel yanıma gel. Gel.
Tut anne şimdi sen bunu.
Gel. Gel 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 kaçma gel.
Açılmıyor mu daha bu?
Ne?
Açılmıyor mu daha bu?
Yok.
Arkadaşlar.
Arkasına pislik geliyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ye- yeni doğmuşlar var.
Her şeyden doluyor.
Üstüme mi sıçtın lan?
Bizim arkadaşlar.
Lan. Üstüne mi işedi lan?
Bilmiyorum bir ıslaklık geldi.
Bunlar üçkağıtçı çağırın. Bak dedim ya.
Niye de öyle yapsınlar?
Bu sen bunları evde tutup dokuz gibi yapmışsın bu çocukları.
Allah.
Ödevleri var bitmiyor.
Nasıl ödevlerine.
Allah.
Bir okula gidecekler.
Ne?
Bir okula 20 kişi mi sınıf?
Sev.
Bölmüyorlar da. Normal zaman gibi.
Anne tut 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 şimdi tut.
Kerata.
Ver ben tutayım.
Taşıyabilecek mi?
Çalışıyor çalışıyor.
Taşıdım lan niye taşımayayım?
Gaz çalış bunlar.
Hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha yeni doğmuş. Dayı nereye öpebilir miyim?
Hı. Ne? Öp öp.
Bunlar daha tertemizdir.
Oh.
Şu ufaklardan bir tane de yakalayacağım ben.
Bir de daha yeni doğmuş.
Şunu yakalayacağım.
Dilini çıkarıyor.
Değil mi o?
Öyle yapıyor.
Şey istiyor.
Meme istiyor.
Süt istiyorlar. Biber, biberondan süt veriyorum ya.
Ver annesi istiyor ver.
Korkma korkma
Annesi istiyor.
Ay.
Korkma korkma bir şey yapmaz korkma.
korkma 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 korkma.
En ufayı bu.
Ha, vay o- onlar hani kuzu falan düşecek diye korkuyorum.
Korkma.
Düşmez o.
Bak en ufayı bu dedi.
He.
Ay ya ufacık arkadaşlar bakın. Şöyle tek elle kaldırabiliyorum. Düşmeyen tamam. Ben
Biberonla me- meme istiyorlar.
Anneleri yemek yiyor. Kaçamazsın kuzu.
çok seviyorum ben bunları arkadaşlar.
Elime ıslaklık geldi.
Sürme paltona.
Olsun olsun bir şey olmaz. Meme istiyorlar meme. Süt yetmiyor.
Sen de ye.
Nasıl besleyeceksin? Tamam Ergin kapatıyorum yeter.
Hayır kapatma kapatma.
Çok uzun olmasın.
Kuzuların babası.
Karışma.
Biberondan şey yapıyor.
Abine tut öyle. Korkma Ergin ondan mı korkuyorsun?
Gel gel. Gel.
Ay, hepsi yeni bağlamış her yer.
Tamam kapatıyorum yeter.
Ha kapatma anne.
Kapat kapat.
Tamam.
Kapatma ya çocuk bak bakıyor Allah çek.
Mama. Ya daha 3 dakika oldu ya daha.
Çek lan
Tamam.
Lan gel buraya. Sen nereye gittin?
çek sen çek.
Benim videolarım daha 4 4-5
Ergin boş ver sen çek. Çek.
Bak ufacık.
dakika oluyor.
Hmm.
Dene şunu tutsana.
İyi.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi daha yeni doğmuşlar bir tanesi.
Hı. Tamam tamam ben seni tutuyorum. Sen bak bak şimdi ben ben seni çekiyorum ha.
Öyle. Abalay, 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 abalay.
Git git yakala kaçmazlar git.
Ergin sen yakalayabilirsin bunları. Yakala kaçmıyorlar da.
Git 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 büçüğü git yakala.
Gel bakayım lan.
Git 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 korkma korkma git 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 git
Ya ben çok
Bir şey yapmaz
git git git.
özlüyorsun lan kuzu sevmeyi.
Ergin bir şey yapmaz. Ne annesi ne kel.
Git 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 git.
Ya, ya bunu yapıyor.
Al, al bunu.
La, Pırt mı yapıyor?
Ver.
Korkak.
Ben ne yapayım ya Allah Allah.
Gel buraya.
Lan e sen bedava mı geliyorsun lan Dide'nin köyüne?
Bir tane kuzuyu vallahi biz eve götürelim.
Götür lan.
Depar atmaya başlamışlar.
Ya dedem bize yani öyle getirmişti eve.
Ben de işte onu diyorum.
Ar kafanı vurma yavaş. Yavaş da acıtma canını.
Acıkmam acıkmam.
Kaçmak istiyor. Kaçamazsın elimden.
Aslan parçası erkek misin sen?
Şey.
Ee, şey.
Fenerbahçeli misin oğlum sen?
Bakın o erkek mi?
Fenerbahçe.
O erkek. Ya erkekten dişiyi takas edelim.
Ne?
Sıra ederim.
Ve bunu al bunu.
Tamam Ergin.
Anne kapatma Allah aşkına. Dursun.
Seni seçtim Pikachu. Bak bu erkek.
Bir şey yapmaz korkma. Annesi o benim yavrumu diye kokluyor. Bir şey yapmaz. Annesi de bir şey yapmaz korkma.
Dede ben bunların birini at koyacağım.
O.
Isırmaya şey hiçbir şey yok onların korkma.
Kerata koyacağım adını.
Tamam kapatıyorum Ergin bu kadarcık. 5 dakika oldu.
Ben ağzını etme.
Tamam.
Yiyeceğim
Tamam mı anneciğim?
Hayır anne kapatma.
seni ya.
Daha 5 dakika bir de. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle tutalım.
Bunun adını ne koysam?
Şimdi bu kadar yeter daha çek. Gerisi gelir de.
Ne istersen onu bu.
Hayır niye gelsin?
Sence ne koyayım?
Arif.
Kalsın böyle.
Can koyayım bunun ismini.
Hadi bu.
Adaş olmasın.
Arif olmuyor mu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi su, su
Arif.
İkinci adımı koydum.
içiyor ya.
İyi.
Ne yapıyorsun lan?
Ya bunun ismini Can koydum. Kuyruğa bak ergen. Yerim ya. Ya bak senin yerim. Ay şimdi bir şey yapacağım.
Nasıl ayakları var ya?
Yapma günler canını acıtma sakın.
Bin omzuma.
Hayır.
Dede.
Hı.
Omzuma bindi bak.
İyi be.
Kerata. Ne haber?
Yavaş bırak şöyle.
Ayaklarından şey gele paltona.
Yavaş atmayasın yavaş ol.
Gelsin lan. Yok atmayacağım.
Annesi orada bak. Git annesine be.
Tut annem tut tut.
Daha adam akıllı yürüyemiyordu.
Burada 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 aşağıda. Aşağıda kalasın. Tamam bırak.
Şu ufacıklalı.
Hadi bakalım.
Hadi.
Çıkıyorsunuz mu?
Hadi.
Duracağım
Kap-
Bir kilo.
elini.
kapatıyorum Ergin.
Anneciğim kapatma daha 5 5-4 dakika falan olmuyor.
Daha beş dakika olmuş be. Daha beş dakika olmuş be. Dur bakayım.
Onlar olsun para kazandı geldi.
Biri
Sürmenin üstüne.
Tamam ya. Yıkarız ne var?
Bir de bir kilo la.
Dur dur dur.
Ar- arkadaşlar vallahi burası da
Pöp pöp kokuyor.
olsun be.
Canları sağ olsun kuzuların.
Korkma hiçbir şey yapmazlar. Korkma sen çok korkuyorsun. Ne annesi ne kendisi hiçbir şey yapmaz onların.
Vallahi mı?
Evet. Hiçbir şey yapmazlar. Ne yaparsan yap hiçbir şey yapmazlar. Hiçbir şey. Ama karnını doyursun bırak günah. Meme emecek.
Ha, ha o mu tamam.
Meme emecek annesinden.
Emsin bari arkadaşlar. Ha.
Bakmazlar çok uzun olunca.
Aa, bu çok uzun değil gibi.
Ama hep aynı bunları mı izleyecekler? Tamam bu kadar tanıtım bitti.
Arkadaşlar bir o, on, o, 10 dakika olana kadar arkadaşlar bekleyeceğiz. Dur bakayım sen.
Atma sakın tamam mı? Korkma bir şey yapmaz korkma. Battı üstün.
Koklasın biraz yavrusunu.
Bırak karnı acıktır. Karnı acıktır.
Tamam hadi. Biraz yemek yesin. Hani yemeği uzatacak mı onlara?
Yok onlar yemeği yemez. Bebek olduğu için annesinden süt içer.
Hayır. Şuraya.
Onlar yer yer annesi yer kendi. Tamam. Kapatıyorum yeter. Tamam.